Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca Life World çekiyoruz.
Hadi hemen başlıyorum videoya.
Evet arkadaşlar, bu arada söyleyeceğim. Dışarı bu arada hava mükemmel.
Evet, çok güzel.
Az önce baktım.
Biz de o yüzden gezmeden geldik. Hadi süre şey diyor. Kapanıyor telefon.
Ne yapalım ki bugün acaba? Misafirlere kek yapmadım mı? Acaba ne yapsam?
Ay bir şey olmaz kız, eve gelince yaparız beraber fırında.
Ay tamam kız aşko.
Hadi girelim eve, üşümeyelim dışarıda. Havalar biraz soğudu.
Hava güneşli.
Güneşli ama yine de kış güneşi.
Arkadaşlar az önce telefonumuz küçük çıkıyordu hani ekrana. Şimdi büyütmesini öğrendik, gerçekten de bayağı büyük oldu.
Evet. Hadi bakalım.
Baba!
Efendim kızım. Hadi girelim içeri, üşüdük, hadi girelim. Kadınlar, bayanlar, baylar, çoluklar, çocuklar.
Ha, tamam hadi girelim içeri.
Kızlar, mızlar. Oh, evin içi sıcacıkmış valla. Oh valla ben bilgisayarımı özledim. Bilgisayarın başına geçeceğim, oturacağım. Bayanlar siz de böyle biraz acıktık ya. Fırında kekmek yapıp bir şeyler yapın.
Tamam kocacığım sen geç.
Tamam, geçiyorum.
Bilgisayarına bak.
Hadi kız gel gel gel, çabuk çabuk gel. Adam acıktı. Hemen üstümüzü değiştirelim, çıkartalım çantamızı, mantamızı, anahtarları koyalım.
Tamam kız ben de şöyle tamam kız sen de şöyle kendi çocuğuna, ben anahtarımı alayım. Kız biz asansöre çıkalım.
Tamam.
Asansör. Kız bunlar tozlu mu oldu? Biz birkaç bahane yapalım.
Kız mutfak nerede?
Mutfak yukarıda.
Hadi mutfağa gidelim hemen.
Kız bir dur kız. Ben bin sen asansörün içine. Benim kızıma taş yakışmadı. Senin çizgin olsun kız.
Tamam, fark etmez.
Ha, benim değil. Şunun. Hı. Hadi kız biz hemen yukarıya çıkalım. Kocacığım orada şey baksın. Bilgisayar.
Hadi bayanlar çabuk eğlenmeyin.
Bunu da alalım. Evet arkadaşlar asansörden çıktık. Kız.
Ay evin de çok güzelmiş kız, iki katlı.
Evet vallahi 100 katlı olsa ne değil mi? Kız sen bu asansörde beklesene. İşte.
Kız nereye uçtun kız?
Anahtarı koyacağım.
Anne ben odama geçeceğim.
Odana mı?
Odama geçeceğim, odama. Hadi arkadaşım da gelsin odama anne.
Her kızın odana geçmeyeceksin.
Nereye geçelim anne?
Sen Nicholas'ın yanına gideceksin. Nicholas.
Kardeşimin yanına mı? Erkek kardeşimin yanına mı?
Evet, Nicholas nerede?
Ama ben kız arkadaşımla oynamak istiyordum.
Ya ne bileyim Nicholas nerede? Ya Nicholas ya.
Bir arayı ver, gitmiştir şuraya bir yere. Buğlem çok kımıldıyor, ekran şey oluyor. Kımıldama, kımıldatma elimi.
Nicholas yok. Ya Nicholas yok.
Nicholas sonra gelsin o zaman.
Nicholas yok.
Okulda mı kaldı yoksa o?
Okulda değil.
Nerede kaldı?
Acaba. Acaba.
Neyse ben de kız arkadaş oynuyorum. O sonra çıkar bir ara anne. Hadi anne boş ver, sonra çıkar o. Hadi ben kız arkadaşımla oynayacağım.
Anne o zaman bak şöyle yapalım. Tek yatak koyalım madem şey. Arkadaşım biz havuzda yüzelim. Tamam.
Tamam. Eviniz bu arada çok güzelmiş arkadaşım. Bayıldım.
Kız biz de o zamana kadar şey yapalım.
Gel biz kek yapalım. Çoluk çocuk adamlar acıktı.
Kız benim çocuk dün bir tane oyuncak çok canı çekmiş, gitmiş marketten çalmış.
Ay hemen geri teslim etseydin.
Kız gördüm, elinden teslim ettim.
İyi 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 etmişim. Bir daha öyle bir şey yapmasın. Hırsızlık günah vallahi. Bir de polisler bulursa hapise gider.
Kız ne bileyim o kadar da oynadım. Kız o kadar oyuncak çekmişti ki bir sürü Barbie'si var.
Oo, bizde de çok Barbie var, 10 tane.
Oo.
Sizinki kaç tane?
Bizimki 100 tane. Çocuk 100 tane Barbie aldı, daha doymuyor.
Ha tamam. Ay aklı ermiyor küçük daha iyi ol.
Evet.
Neyse hadi biz keke geçelim.
Evet kız bak çok güzel bir kek tarifi buldum. Çok güzel kek tarifi.
Tencerem var mı kız? Tencere olmadan nasıl olacak?
Kız kek tarifi çok güzel. Bak şöyle gidiyorsun biliyorsun. Bak.
Aa,
Çok güzel bir kek tarifi.
evet evet. Sütle yumurtayla oluyor mu?
Bak.
Aa hakikaten de.
Arkadaşlar bak mükemmel kek tarifi.
Tamam hadi masaya koy onları, masaya.
Konuşamadım ama.
Masaya koy.
Evet kız bunu ısıtalım bak şurada. Soğuk soğuk yenmez değil mi?
Hı hı. Kız o mangallık değil mi? Fırında ısıtaydın keşke.
Hayır kız bir şey olmaz.
Tamam hadi yeter kız, yanacaklar. İstersen onları al masaya koy. Şöyle masaya şey koy bir de.
Nasıl ya?
Bardak mardak su falan koy da meyve suyu falan.
Tamam kız ondan sonra koyacağım ama çok güzel bir tarif oldu. Vallahi mis oldu mis. Aşka kuşku oldu.
Evet gerçekten de güzel oldu. Onu iyi akıl ettim. Ben de yaparım onu sonra evde.
Tamam kız. Başka arkadaşlar.
Bardak koy, meyve suyu koy. Meyve suyu al.
Durun durun. Çok güzel bir tarif vardı. Bak bu da aklıma geldi. Unuttum koymaya.
Tamam. Süt al.